Merhabalar Akrep ve Yükselen Akrep. Bahar ayına çok güzel bir giriş yapıyoruz. Çok güzel bir yeni ayımız var Balık burcunda. Başak burcunda bir dolunay var. Çok da gezegen geçişleri var. Gündem çok yoğun. Hemen başlıyorum. Güzel haberlerim var size. Ama öncelikle abone olmayı, bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın lütfen. Güzel yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Dedikten sonra hemen bir bakalım neler varmış. Şimdi özellikle sizin aşk hayatınızla alakalı, flörtlerle alakalı, çocuklarla alakalı, yine evli çiftler için çocuk yapmakla alakalı çok güzel bir sürece girdiğinizi söylemem mümkün. Sizin bu konularla ilgili alanınızda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay Jüpiter'le kavuşum halinde. Jüpiter'i artık hepiniz biliyorsunuz. İyicil bir gezegen, bolluğu, bereketi ve pek çok güzelliği, şans ve fırsatları da beraberinde getiren bir gezegen. Dolayısıyla burada gerçekleşecek olan yeni ayla güzel bebek haberleri almak, yeni aşkların başlaması, çocuğunuza dair güzel gündemlerin gelişmesi. Diğer taraftan belki riskli yatırımlarınızla alakalı, belki böyle bir karar almak, burada bir yatırım yapma kararı almak ya da yeni bir hobi edinmek, keyifli zamanlar geçirmekten bahsediyorum. Yani güzel etkileri olan bir yeni ay olacak bu. Özellikle şeye bakmam lazım. Her tarafından böyle konuşalım. Biraz da böyle çok iyi çok iyi demektense biraz diğer tarafına da bakalım istiyorum. Aşkenar yıldızıyla kavuşum halinde bir yeni ay olacak bu. Bu da demek oluyor ki aslında hem Jüpiter'le de kavuşumda olması dolayısıyla biraz daha fazla belki bir şeylere çok iyicil bakmak ve bir şeyleri çok fazla abartmak durumu da söz konusu olabilir aslında. Bu sebeple aşırıya kaçmamaya dikkat edelim. Ayaklarımızın yere bastığından emin olalım derim ben size tavsiye olarak. Satürn ve Merkür kavuşum halinde olacak. Dolayısıyla eve, aileye dair konu ve gündemlerde aslında belki daha fazla yeni bir yere taşınmakla alakalı bir planınız varsa, bir ev satışıyla alakalı bir planınız varsa burada bir kontrat durumu söz konusu. Ev ve aile bireyleriyle alakalı belki kendi aranızda yapabileceğiniz yeni anlaşmalar, bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım gibi yani. Buralarda kalıcı çözümler bulabileceğiniz ya da kalıcı uzun vadede size fayda sağlayabilecek bazı durumlarla karşılaşabilmeniz mümkün olacaktır ev ve aile içerisinde. Diğer taraftan baktığımda özellikle Venüs ve Mars'ın bir kavuşumu hep devam ediyordu biliyorsunuz. Artık bu bir de Plüton'la kavuşacak. Bu alanda sizin böyle iletişimsel alanınız, projelerle ilgili bir alanınız, kısa vadeli planlarınız, yakın çevreniz, yakınınızda tuttuğunuz insanlar, kardeşler, kuzenler vesaire. Dolayısıyla buralardan belki Bir şekilde bir konuya odaklandınız ve burada özellikle bir güç elde etme teması ve belki yakınlarınızla biraz da böyle küçük bir güç savaşına girmek durumu olabilir. Manipülasyondan aman aman uzak durun derim ben. Diğer taraftan özellikle belki de dediğim gibi ilişkiler için baktığımda ise biraz daha fazla hem karmik ilişkilerin gelebileceği hem de mevcut ilişkilerde biraz belki böyle küllerinden doğmak temasının da ön plana çıkacağı bir zaman dilimine işaret ediyor olabilir. İlişkilerde güç savaşlarına da dikkat edelim demiştim bunu zaten. 18 Mart Başak Dolunay'ına geldiğimde ise 2 Mart'ta Balık Dolunayı yeni ayı dedik. Hemen arkasından 6 Mart tarihinde Venüs ve Mars nereye? Kova burcuna geçiş yapacaklar. Daha fazla ev, aile ortamınızla alakalı bir alan burası. Burada da kavuşumlar yapacaklar. Buralarda odaklanmanız gereken bir şey var demek ki. Özellikle Venüs'le beraber ilerleyeceği için böyle hem tatlılı hem tuzlulu durumları bir araya getirebilir. Mevcutta bir gerginlik varsa evin içinde aile bireyleriyle bunu biraz körükleyebilir. Ama dediğim gibi iyicil etkilerini de gösterecektir Venüs'ün de burada olması. Diğer taraftan taşınmayı düşünenler için düşünmeseniz bile Mars buraya geçtiğinde belki biraz daha hareket halinde olmayı gerektirebilir. Evin içerisinde çalışanlar için, iş yapanlar için ise daha fazla çalışacakları, aktif bir şekilde evin içinde çalışacakları bir zaman dilimine işaret edebilir. 10 Mart tarihine geldiğimde Merkür Balık burcuna geçiş yapacak. Balık burcuna geçiş yaptığı zaman ise daha fazla ek gelirlerinizle alakalı, aşk hayatınızla, çocuklarınızla alakalı bir alanda daha fazla hareketleneceği bu alanın ve buralara daha fazla kafa yoracağınız, flörtünüzle belki daha fazla iletişim halinde olacağınız, çocuklarınızla yine aynı şekilde daha fazla iletişim halinde olacağınız bir zaman dilimi olacak 10 Mart'ı takip eden 3 hafta. 20 Mart'a gelmeden 18 Mart'ta Başak Dolunayı var. Başak Dolunayı yine 27 derecede bir dolunayla karşılıyor bizi gökyüzü bu ayda. Burada Başak Dolunayı özellikle zaten sizin sosyal hayatınız, arkadaşlıklarınız, geleceğe dair yaptığınız planlar, hayalleriniz, ümitleriniz, o büyük planınızla alakalı bir alanda gerçekleşecek. Burada artık bir konunun sonuna geldiğinizi işaret edecek bu bana. Yani belki bir arkadaşlığınızın, belki sosyal çevrenizden birinin, belki birlikte iş yaptığınız gruplarla iş yaptığınız bir grubun, hani buradaki bir arkadaşlık ortamının bir şeylerin sonuna gelmiş olabilirsiniz. Burada bir mevzunun kapanması ya da bir şeylerin değişime uğraması durumu söz konusu. Diğer taraftan baktığımda aslında belki biraz Fedakarlık etmek, belki zamanınızdan, belki emeğinizden biraz fedakarlık etmek durumu da söz konusu olabilir. Daha fazla belki bir tık kendinizi kandırmaya ya da belki bir tık kendinizi ya da bir şekilde kandırılmaya da müsait enerjiler var aslında. Bu dönem bağışıklık sistemine dikkat etmekte de fayda var. Çok iyi niyetli olacağınız, çok böyle hani ilahi olana teslim olduğunuz bir zaman dilimi olacaktır aslında. Ama dediğim gibi burada yine ayaklarımız yere bassın. Çünkü dediğim gibi burada birazcık kandırılmaya müsaitiz aslında en temelde. Diyorum ve bakıyorum Venüs Mars tekrar kavuşum halindeler bu dolunayda da. Yine artık alıştık bunların kavuşum halinde olmasına ama bir de Uranüs'ten bir kare açı alacaklar. Dolayısıyla ev ve aile ortamıyla alakalı biraz belki bir tık ilişkilerde gerilime sebebiyet verebilir bu 18 Mart dolunayı. Baktığımda Merkür Jüpiter'le kavuşum halinde ve bu aslında daha fazla sizin az önce de bahsettiğim gibi kendinizi ifade etme biçiminizle alakalı, çocuklarınız, aşk hayatınızla alakalı bir alanda daha iyicil bakmak ve resme daha bütüncül bakmak, daha geniş bir çerçeveden bakmakla alakalıdır. Buralarda iyicil bazı gelişmeler olabileceğini söylemem de mümkün. Ve diğer taraftan baktığımda ise belki işte sosyal yaşamınızdan, sosyal hayatınızdan ya da arkadaşlarınızdan bir şekilde iyicil etkilerde almanız mümkün olabilir bu süre içerisinde. Şimdi gelelim diğer gezegen geçişlerine. Onları da atlamadan hemen size söylemek istiyorum. 18 Mart, 20 Mart tarihine geldiğimde artık Güneş Koç burcuna geçiyor olacak. Koç burcu sizin çalışma hayatınızla alakalı, sağlığınızla alakalı bir alan. Dolayısıyla bu alanların daha ön planınızda olacağı bir ayı deneyimleyeceksiniz 20 Mart'tan sonra. Belki çalışma arkadaşlarınızla daha fazla gündeminiz olacak ya da belki dediğim gibi yeni projeler, yeni atılımlar ve adımlar çalışma hayatı ile ilgili atmak mümkün olacak. 27 Mart tarihinde Merkür Koç burcuna geçiyor olacak. Yine bu da sizin aynı alanınız, çalışma alanınız, sağlık alanınız. Dolayısıyla buralarda 27 Mart'tan sonra biraz daha fazla koşturup çalışıyor gibi görünüyorsunuz. 28 Mart tarihine geldiğimde ise Venüs ve Satürn'ün çok güzel bir kavuşum açısı gerçekleşecek. Venüs ve Satürn'ün kavuştuklarında bu belki hani Nasıl ifade edeyim size, partnerinizi eve getirmek, bir adım ileriye götürmek ilişkiyi, aile bireyleriyle tanıştırmak gibi ya da bu dönem içerisinde tanışacağınız insanlarla olan ilişkilerinizin uzun sürmesi. Bu hem sosyal ilişkilerden bahsediyorum hem de ikili ilişkilerden bahsediyorum. Uzun sürmesi, uzun vadede hayatınızda bu insanların kalıcı olması durumu da söz konusu olacaktır. İlişkilerin daha ciddiye bindiği zamanlar olacak bunlar. Evet, bu ay söyleyeceklerim bu kadar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Sevgiler.